Robocop.
Çok güzel şarkı bu arada. Dinlediğimiz kadarıyla kulağa hoş
Çok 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 çok. Yani çok çok güzel. Çok keyifli. Dediğim gibi abi bizim cennet bir ülkemiz var. Bu ülkenin gerçekten çok özel köşeleri var. Çok çok özel köşeleri var. Ben Avrupa'da İsyankar'la, Ay'a Benzer'le oralarda altın plak aldığım zamanlarda da hep şeye çok dikkat ettim. Hatırlarsınız Topkapı Sarayı'nda çektim All My Life'ın klibini. Yani hep Türkiye'nin bu çok özel noktalarında bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü niye? Abicim şimdi bak Kazakistan'da dünya alem bunu seyredecek, tamam mı? O bizim Kapadokya'mız, Nevşehir'imiz, Kapadokya'mız gerçekten dünya üzerinde çok ciddi bir hazine yani.
Tabii. Kesinlikle.
Zaten yıllık turist sayısına bakarsan orayı ziyaret eden açıkça ortada. Ta yıllar önce de kafaya koymuştum. Bundan belki 15 yıl önce ilk defa Uçsar'ı gördüğümde, ben ilk Kapadokya'yı ilk gördüğümde, Uçsar'ı ilk gördüğümde ben dedim bir gün burada bir klip çekeceğim abi.
İlk kez mi nasip oldu?
Evet, ilk kez, evet.
Aa.
Yani hep içimdeydi, hep istiyordum. Ki 4-5 kere konsere gittim ben Nevşehir'e. Hep içimdeydi, hep istiyordum. Indra'yla kısmet oldu yani. Ve tabii şimdi bir seferinde de sözüm olsun. Oraya götüreceğim sizi. Orada göreceksiniz. Yani hem Indra'ya olan o ilgiyi, sevgiyi, oradaki onun o kariyerinin ivmesini ve seyircinin karşısındaki o aldığı karşılığı falan gözlerinizle görmenizi çok istiyorum.
Bir de geçmiş başarılardan bahsettiniz. Gerçekten Mustafa Sandal deyince bence bir dakikalık saygı duruşuna geçilmesi lazım. Çünkü sözüm ona beğenilmeyen milli takım marşınız bile İtalyan kulüplerinde, barlarda falan.
Ya sağ ol ya. Abi beğenilmeyen değil.
Sözüm ona diyorum zaten. Aynen.
Beğenilmeyen değil. Orada biliyor.
Eleştirilen doğru.
Hepiniz biliyorsunuz orada bir şey yapıldı orada. Yani biliyorsunuz onu. Yani yok, kıyaslama da değil. Başka bir şey yapıldı orada. <laughs> Yani kıyaslama falan değil o. O yani böyle bot, robot, tak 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 orada başka bir şey yapıldı. Yani konunun arkası başka yani.
Hani o parça bile
Ha bu arada beğenilmeyebilir ha. Beğenmeyenler de olabilir yani. Aman ha, her yaptığımız şey beğenilecek diye bir şey yok.
hayır zaten şey dikkatimi çekti.
Yani, ama.
Önlem aldınız mı abi yeni
Yani o
Ya.
şarkıda da peki önlem aldınız mı? Aynı botlar yine aynı şey.
Abi ben ne gerekiyorsa bizim ekip <laughs> yani o golü bana bir kere atarsın. Hani benim tecrübemdeki adam ama o golü bir kere yer. Yani bekle, o şey gibi bir şey yani. Hiç beklemediğim bir yerden oraya bakmazken pst, ya, bam, hani oradan bir kere yumruk atarsın bana yani.
peki yurt dışında İtalya'da özellikle o kadar rağbet görmesini nasıl karşıladınız o şarkının?
Yani o şarkı arkadaşlar zaten inanılmaz bir şey yaptık. 20 çağırdılar, 20 günde dediler ki böyle bir şeye ihtiyacımız var.
Doğru.
Konu milli takım. Böyle çağırmışlar, rica etmişler. Ben tam bir markanın reklam kampanya filmlerinden çıkmışım. Zaten yorgunum <laughs> falan. Hani 20 günde inanılmaz bir şey yaptık abi. Yani bu şarkıyı yaz, sözünü yaz, klibini çek, olayı organize et filan.
Normalde 7-8 ay sürmesi lazım. Normal şartlar altında.
Yani filan. 20 günde öyle bak yemin ediyorum ya 3 ya da 4 gün uyumadım ya.
Peki güzel haberler geliyor. Evlilik kararı almıştı sanırım Melis Hanım'la.
İnşallah.
Yazıldı, çizildi. Hatta düğün tarihi belli bile dendi. Evet. Doğru mu efendim?
Yok, tarih falan belli değil ya. Var mı?
Onu da alalım aslında. Melis Hanım'ın
Evet evet. Hep öyle basında öyle durmak yok ya buraya. Gel gel gel.
Buyurun Melis Hanım.
Öyle yok öyle. Tabii Mustafa konuşsun, ben arkada böyle takılayım. Hep bugüne kadar öyle. Farkındasınız değil mi? Hep Melis Hanım'la hep bizi gördüğünüzde hiç sesini duymadınız hiç. Hafif böyle kafa böyle.
Melis Hanım sesinizi duyalım o zaman.
<laughs> Selamlar. İyiyim, çok mersi.
Gel gel gel.
Siz?
Teşekkürler. Evlilik teklifi aldınız herhalde.
<laughs> Topu bana atmayın.
Bu konuda ben bak bu konu bir kere bayanların konuşması gereken bir konu.
Değil mi? Bence de doğru.
Doğru değil mi hocam?
Doğru.
O yüzden bu sefer ben susuyorum. Melis Hanım konuşacak bakalım.
Ya.
Peki Melis Hanım neler hissettiniz evlilik teklifi alınca?
<laughs>
<laughs> Ya daha böyle netleştirmedik bir şey. Hani tarih vesaire öyle bir net bir şey yok.
Yazın dendi, hatta şimdiden ev dekore edilmeye başlandı dendi.
İnşallah. İnşallah. Ya öyle ufak ufak bir şeylere başladık.
Yani bizi yakıştırıyorlar.
Teşekkür ederiz.
Yakıştırıyorlar, soruyorlar yani. Anladın mı?
<laughs> Teşekkür ederiz. Öyle ufak ufak bir hazırlık başladık.
Evet.
Düşünüyoruz.
Ben de senin sesini duysunlar istedim yani. Bugüne kadar hiç.
Yani hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ ol.
Çok
Çok da.
Melis Hanım yüzüğü taşırken biraz zorlanıyor sanırım.
Neyi?
Elinizi arkası.
Yok o da o değil o.
Ha yok yok daha. <laughs> O değil.
O değil o.
<laughs> O beklenen değil.
O değil yani.
Daha
Yok yok o değil, o
<laughs>
gelmedi o zaman.
değil daha, o değil o.
Yok, o daha değil.
Evet.
O zaman evlilik teklifi gelmemiş daha.
Teklif gelmeden evi nasıl yapacaklar Kamil'cim, yani öyle bir şey istersen.
<laughs> O zaman yüzüğü basına karşı çıkarken takmıyoruz herhalde.
Yok.
Yok, yok abi.
Teklif mi oldu?
<laughs> Daha yüzük yok yani, bir dakika dur.
Teklif yapıldı mı abi o zaman?
<laughs>
Yapılmasa evi diyor yapıyoruz diyor.
Yani çok teşekkürler çocuklar,
Peki hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
buraya kadar geldiğiniz için de çok sağ olun. Çok teşekkürler. Şarkıyı da çok beğeneceksiniz inşallah.
Fotoğraf alalım.
Fotoğraf al.
Abi çok özür dilerim.
Hani.
Belki yeri değil ama hani gündem oldu, hani geçmişten de gündem olduğu için sormak zorunda hissettim kendimi.
Evet. Ha. Evet, sor.
O gerginlik devam ediyor malum.
Abi bir yargı süreci var.
Yargı süreci devam ediyor.
O yüzden de hiçbir şey söyleyemiyorum, konuşamıyorum.
Anladım. Kusura bakma Melis'im, seni sormak zorunda kaldım ama hani
Yok, ne demek, rica ederim.
Estağfurullah, evet.
peki, teşekkürler. Sağ olun.
Neyse buradayız.